Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün yaşanacak olan Güneş-Merkür kavuşumundan bahsedeceğim sizlere. E, bu kavuşum Başak Burcu'nun yirminci derecesinde olacak. Astrolojide bu an bizim için e, Merkür'ün Güneş'in kalbine yerleşmesi, yani cazimi olarak adlandırılır. E, güzel bir gün, e, Merkür'ün Güneş'in kalbinde olması niyetlere, isteklere, dileklere çok açık bir gün olur. Zihinsel berraklığımız, iletişimimiz ve farkındalığımız en yüksek seviyede olur. Güçlü bir zaman dilimi olacak. Bugün neler hissedebiliriz? Zihnimiz daha net çalışacaktır. Analiz gücümüz artacaktır. Merkür'ün verdiği etkiyle birlikte önemli kararlar almak, sözleşmeler yapmak, insanlarla anlaşmak, planlarımızı şekillendirmek için destekleyici bir gün olacak. İletişimimiz daha görünür olacaktır, daha güçlü hale gelecektir. Bugün insanlar söylediklerimizi biraz daha e, fark edebilir, dikkate alabilir. Bu açıdan kullanabilirsiniz. İçsel olarak da bir aydınlanma anı yaşanabilir. E, belki aklımıza uzun süredir aradığımız çözümler, cevaplar gelecektir bugün. Dikkat edilmesi gereken konular ise şimdi Merkür e, iletişimle ilgili enerjimiz de çok yüksek olacak. Bugün enerjisi çok yüksek. Zihnimiz aşırı çalışacaktır. Zihnimizi yormamaya özen gösterelim. Eleştirel tavırlarımız artabilir. Bu yüzden sözcüklerimizi dikkatle seçmek, kırıcı olmamaya çalışmak da fayda olacaktır. Bunlara dikkat edebiliriz. Bugünlerde iletişim kazaları da yaşanabileceği için aceleyle verilen kararları da iki kez gözden geçirmek önemli olacak. Şimdi Güneş-Merkür kavuşumu bizim için zihinsel netlik, güçlü iletişim ve içsel aydınlanma getirebilir dedik. Böyle bir gökyüzü olayı. Eğer uzun süredir ertelediğiniz, belki konuşma olabilir, yazışmalar olabilir, projeler varsa bugünü muhakkak değerlendirebilirsiniz. Bir iki günde etkisi sürecek ama tam kavuşumu bugün yaşanıyor. Kısacası bu kavuşum hayatımızdaki önemli mesajları iletmek, zihnimizi berra-, berraklaştırmak ve kendimizi daha iyi, iyi ifade etmek için e, kullanılacak güçlü bir gökyüzü olayıdır. E, öğleden sonra akşamüstü saatlerinde de tam kavuşum anını yaşayacağımız için belki böyle biraz daha sessizleşmek, içe dönmek, bir şeyler yazmak, niyetler etmek, ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat etmek çok önemli olacaktır. Güzellikler getirsin. Hoşça kalın.